Selamünaleyküm gönül dostları, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle kuzu paça en kolay, ateşsiz, işsiz, dumansız, külsüz nasıl temizlenir onu paylaşacağım. Öncelikle hepsini sudan geçiriyoruz ama tırnak aralarında artıklar kalabileceğini düşünerekten onları bir leğen içine su bırakarak biraz da elma sirkesi ekleyerek bekleteceğiz. Uygun bir tencereye arkadaşlar biraz su ekleyip onu kaynamaya bırakıyoruz. Tırnakların arasında hiç kuru hiçbir şey kalmamış, tertemiz olmuş. İki tane tek bıçaklı tıraş bıçağımız var. Bir normal bıçağımız, bir kesme tahtamız, bir de tutacımız var elimiz yanmasın diye. Su kaynayınca iki tane paçamızı içine bırakıyoruz ve sıcaklığın iyice içine işleyebilmesi için arada bir ters çeviriyoruz. Birkaç dakika, bir iki dakika bekledikten sonra ilk paçamızı alıp kendimize doğru baş parmağımızla bıçak arasına kılları sıkıştırıp çekiyoruz arkadaşlar. Tırnak, toynak hiçbir şey kalmıyor. Çok rahat bir şekilde temizleniyor. Sadece tırnakları temizlerken tırnakla kemik arasına bıçağı takıp hafif bir bıçağı döndürmeniz gerekiyor. O kadar. Bu ilk olduğu için elim yandı ama ikincisine biraz bekledim. Size de beklemenizi hafiften tavsiye ediyorum. Kılların yoğunluğu azaldığını fark ettiğinizde tıraş bıçağıyla kıl tırnaklara doğru arkadaşlar tıraşımızı başlatıyoruz. Bütün her yere tıraş bıçağını değdiğinden emin olarak güzelce tıraş ediyoruz. Tıraş bıçağını tersine doğru çevirdiğimizde asla tıraş etmediğini göreceksiniz. Kayıp gidiyor kılın üstünde. Yeteri kadar tıraş ettiğinden emin olduğumuzda tırnak aralarında tıraş edebilmek için iki tırnak arasını bıçakla ayırıyoruz arkadaş. Yeteri kadar. Bu şekilde çok rahat bir şekilde temizleniyor. Tıraş bıçağı arada bir tıkanıyor arkadaşlar. Ona bir cisimle arada bir kıl köklerini ve deri parçalarını temizlemek gerekiyor. Bunu temizlediğimizde işlemlere devam edebiliriz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Deneyenler için lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerin için teşekkür ediyorum. Kaçıncı katta olursanız olun, ateşsiz, dumansız, işsiz bu şekilde gönül rahatlığıyla paçalarınızı temizleyebilirsiniz.
Paça çok seviyorum ama dışarıda yiyemiyorum, evde yapmak istiyorum diyenlere müthiş bir uygulama. Defalarca denedim. Hiç pişman olmadım. Çok rahat bir şekilde arkadaşlar uygulayabilirsiniz. Kaçıncı katta oturursanız oturun, hangi saatte olursa olsun istediğiniz zaman yapabileceğiniz, kimseyi rahatsız etmeden uygulayacağınız bir yöntem bu. Ateş yok, ses yok, is yok, kül yok. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Birçok kez denedim, hiç pişman olmadım. Çok temiz oluyor. Kendiniz ve sevdiklerinize güvenle yiyebileceğiniz bir paça çorbası olacak inşallah arkadaşlar. Zor bir uygulama değil. Elim daha önce sanki orası açıktı. Ve arkadaşlar bu işlemi yaparken de kanadı. Çünkü hiç acımadı, hiç hissetmedim. Videoya bakınca gördüm. Bol kolajenli şifa deposu paça çorbasını güvenle deneyecek hem de başkalarına tavsiye edeceksiniz bu uygulamayla. Tırnakların arasında kestiğimiz için hiç temizlemesinde de sıkıntı olmuyor. İçiniz rahat oluyor. Arkadaşlar deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bütün 4 tanesini de yaptık ve şu an hepsini gözden geçiriyoruz. Güzelce yıkadıktan sonra arkadaşlar kuruluyoruz ve ocağımızın üstüne herhangi bir ızgara, benim elektrikli ızgaranın, mangalın ızgarası vardı, onu koydum. Izgarada hafif bir tütsülüyoruz arkadaşlar. Son işlem bu. Siz o şekilde de pişirebilirsiniz ama inanın böyle yapınca da gönül rahatlığı, biraz daha içimiz ferah oluyor. Gönlümüz daha ferah oluyor. Konu ayaklar olunca. Arkadaşlar sirkeli suda bir kere daha yıkıyoruz. Evet, artık pişirmeye hazır. Tertemiz oldu. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın inşallah.